Selamlar. Sizlere bu videoda Entra hissesini Haziran ayı adına değerlendirmek istiyorum. Aslında çok değerlendirilecek bir durum da yok. Çünkü yeni halka arz olduğu için güzel bir teknik analiz, güzel bir çalışma yapamıyorum ben açıkçası. Ama Amerika'yı da yeniden keşfetmeye gerek yok. Bunu geçen videoda da söyledim. Kardeşim, halka arz fiyatına yaklaştı mı? Kısa vadede denersin. Halka arz fiyatı bunun kaç? 10 bölgesi. 10 TL'den halka arz oldu bu hisse senedi. Bakın nereden çevirmişler? 10 lira bölgesinden arkadaşlar, 10 lira 5 kuruş bölgesinden kaç kez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez indirmişler oraya. Ne hikmetse 10 bölgesinin aşağısına kaymamış. Şimdi de 10,5 liradan işlem görmekte. Eğer sen bu hisse senedini alıyorsan kısa vadede yapman gereken tek şey açık ve net. Yuvarlak içine aldım yerdeki gibi. Eğer bu hisse senedi halka arz fiyatının aşağısında fiyatlamaya başlarsa, hadi bir kuruş da sen ver, 9 lira 99 kuruşun aşağısına fiyatlarsa bu sefer olmadı de önümüzdeki maçlara bak, stop ol çık. Yok. Yukarıya gitmeye başladı. 11,5'lara %10 %20 karını al. Diğer kalanları lotları da yukarıda götürebildiğin kadar, mesela 13 lira bölgesine kadar götürmeye çalış. Kısa vadede durum bu kadar. Şimdi uzun vadede yukarıdan diyelim ki işte tepesi bunun kaç? 16 liraydı. 16 liradan aldın diyelim. Ya ben şimdi sana burada al veya sat diyemem uzun vadede. Böyle bir yetkim yok. Yatırım tavsiyesi de asla değildir bu video. Böyle bir şey dersem yatırım tavsiyesine girer zaten, sana uzun vadede bir plan yapmışsın. Ama şu plan mantıklı olur senin için de. Diyelim ki buradan kademe ekliyorsun sen de 10 lira bölgesinden. 10 lira 30 kuruştan kademe ekledin diyelim. En son aldığın kademe, yani en son aldığın lotlar eğer 9.99'un aşağısına kayarsa sen de o en son aldığını çıkabilir, stoplayabilir. Daha aşağıya kayarsa o şekilde almayı planlayabilirsin. Bu plan mantıklı olur senin için de. Onun dışında uzun vadede diyebileceğim diğer bir plan ise, diyelim ki her ay 5000 lira artık köşeye atıyorsan 5000 liranın %50'sine en azından borsa dışına çıkarak, yani altın olur. Altını çok yükseleceğinden değil ama altın olur veyahut başka bir ürün olur, alarak kendi psikolojini koruyabilirsin. Nasıl korursun? Ya benim burada da yatırımlarım var, burada da sermayem var. En azından buradaki bu hissedeki zararımı ben bekleyebilirim diye psikolojini yönetebilirsin. Uzatmamak gerekiyor. Uzatmayalım. Arkadaşlar, halka arz fiyatı bu hissenin 10 lira. 10 lira 5 kuruş bölgesinde, 10 lira 10 kuruş bölgesinde defalarca denediğini gösterdim. Kısa vadede alıyorsan 9.99'un aşağısına bir kuruş da sen ver.
9.99'un aşağısında kalıyorsa stopla. Önündeki maçlara bak. Yok. Gelmiyor. Yukarılara gidiyorsa 11.5'tan ilk karını al. Yukarıda da 13 ve 16 bölgelerine kadar götürmeye çalış. Bunun Haziran'ın ilk haftasında, yani bu haftada 10.5 bölgesi de bu arada önemli bir rakam. Eğer 10.58'in üstünde kaparsa hızlıca 11 liranın üstüne atarız. Ama 10.58 civarlarından, yani buradan bir tur ufak böyle daha satış gelebilir. Yani 10 lira 30 kuruş bölgelerine de inebilir. Dikkat! Eğer bu videoları yararlı buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde destekte bulunabilirsiniz. Hepinize bol hayırlı kazançlar diliyorum.